Bangladeş, haritada küçük görünen ama içinde milyonlarca hayat, mücadele ve şaşırtıcı gerçek barındıran bir ülkedir. Çoğu insan Bangladeş'i yalnızca yoksullukla hatırlar. Oysa bu ülke, dünyayı ayakta tutan görünmez sistemlerin merkezlerinden biridir. Güney Asya'da yer alan Bangladeş, büyük ölçüde nehir deltaları üzerine kurulmuştur. Ülkenin neredeyse tamamı alçak rakımlıdır ve bu durum Bangladeş'i doğayla sürekli bir mücadele içine sokar. Muson yağmurları geldiğinde nehirler taşar, köyler sular altında kalır, yollar kaybolur. Bangladeş'te doğa her yıl ülkenin haritasını adeta yeniden çizer. Buna rağmen insanlar yaşamaktan vazgeçmez, evler taşınır, hayat başka bir noktadan yeniden kurulur. Bangladeş, dünyanın en yoğun nüfuslu ülkelerinden biridir. Bazı bölgelerde metrekareye düşen insan sayısı inanılmaz boyutlara ulaşır. Trenler, otobüsler ve sokaklar her zaman doludur. Tren yolculukları çoğu zaman hayatta kalma mücadelesine dönüşür. İnsanlar vagonların içinde yer bulamadığında çatıya ya da kapılara tutunarak yolculuk eder. Bu manzaralar dışarıdan bakıldığında tehlikeli ve kaotik görünür. Ancak Bangladeş halkı için bu durum günlük hayatın bir parçasıdır. Kalabalığa rağmen toplumda güçlü bir dayanışma ve sessiz bir düzen vardır. İnsanlar paylaşmayı ve birlikte ayakta kalmayı öğrenmiştir. Bangladeş'in dünyadaki en büyük rollerinden biri küresel tekstil sektöründedir. Bugün dünyada giyilen pek çok ünlü markanın kıyafetleri Bangladeş'te üretilir. Alışveriş merkezlerinde gördüğümüz ucuz tişörtlerin, ceketlerin ve pantolonların arkasında Bangladeşli işçilerin uzun çalışma saatleri ve düşük ücretlerle geçen hayatları vardır. Bu durum ülke ekonomisi için büyük bir gelir kaynağıdır ancak bedeli ağırdır. Bangladeş, dünyayı giydirirken kendi halkının emeğini sessizce sunar. Doğayla mücadele sadece sellerle sınırlı değildir. Bangladeş, kasırgalar, fırtınalar ve siklonlarla da sık sık karşı karşıya kalır. Buna rağmen ülke, afet erken uyarı sistemleri konusunda dünyaya örnek gösterilen bir noktaya gelmiştir.
Geçmişte büyük kayıplara yol açan doğal afetler, bugün daha az can kaybıyla atlatılmaktadır. Bangladeş, felaketler karşısında yıkılmak yerine uyum sağlamayı öğrenmiştir. Ülkenin en gizemli ve tehlikeli bölgelerinden biri Sundarban ormanlarıdır. Burası dünyanın en büyük mangrov ormanıdır ve Bengal kaplanlarına ev sahipliği yapar. Ormanla iç içe yaşayan köylerde insanlar her gün işe giderken kaplan saldırısı riskini göze alır. Bazı meslekler gerçekten de ölümle burun buruna yapılır. Sundarban, Bangladeş'in hem doğal zenginliğini hem de tehlikeli yüzünü temsil eder. Bangladeş'in az bilinen ama dünyayı etkileyen bir başka yönü ise mikro kredi sistemidir. Küçük miktarlardaki borçlarla insanların kendi işlerini kurmasını sağlayan bu sistem ilk kez Bangladeş'te yaygınlaşmıştır. Yoksulluk içinde doğan bu fikir, milyonlarca insanın hayatını değiştirmiş ve tüm dünyaya örnek olmuştur. Bangladeş, yokluk içinde çözüm üretmeyi başaran nadir ülkelerden biridir. Sonuç olarak Bangladeş zengin bir ülke değildir. Ancak dayanıklılığın, uyum sağlamanın ve hayatta kalma iradesinin ne anlama geldiğini dünyaya gösteren ülkelerden biridir. Sular altında kalan topraklarda yaşamayı, kalabalık içinde ayakta durmayı ve zorluklardan yeni yollar üretmeyi başarmıştır. Bangladeş, görünenden çok daha fazlasıdır. Sessiz, güçlü ve çoğu zaman yanlış anlaşılan bir ülkedir.